Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 17 Eylül Perşembe Ankara Yarış programına tekrar sizlerle beraberim. 10 koşu bir programımız var sevgili dostlar. Güzel koşulara yani gebe olan bir programla karşı karşıyayız. Sevgili dostlar, güzel bir şablon sizlere önereceğim. Sürpriz olarak değerlendirdiğim bankom var sevgili dostlar. İyi koşularla iyi koşu çıkartıp kazanmasını beklediğim güzel atları sizlerle paylaşacağım sevgili dostlar. İnşallah üstesinden gelir, güzel bir ikramiye ile ayrılırız sevgili dostlar. Tabii ki tuttuğunuz atlar varsa ilavesini de yaparsınız. Güvendiğiniz atları yanına da ekleyerek güzel bir şablon çıkartalım sevgili dostlar. Evet, yorumlara geçmeden önce beğenme tuşuna basarsanız videomuzu ön plana çıkartmayı da unutmayalım sevgili dostlar. Tuttuğunuz atları da mutlaka yorum esnasında değerlendirin, yazın sevgili dostlar. Oradan da arkadaşlarımız videomuzu seyreden, yorumlara bakan arkadaşlarımız da oradan güzel yorumlarınızdan atları değerlendirmeye çalışalım. Tabii ki ben de sevgili dostlar kaçırdığım bazı şeyler de olabilir. Oradan da tekrardan verdiğiniz atları inceleme noktasına giriyorum ve de haklı gördüğüm zaman zaten sevgili dostlar kuponuma ilave ediyorum sevgili dostlar. Evet, 10 koşulu bir programımız vardır. 2 altılımız var sevgili dostlar Ankara'da. Birinci koşumuz, yani birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati 13.30'da start alıyor. Şartlı 2, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre kumla start alıyor. Evet, altılı ganyanımızın birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı gerçekten zor koşuyla start alıyor. Sizlere hemen sevgili dostlar sıralamam, ilk şans vereceğim atım Doru Yiğit olacak sevgili dostlar. Yani kazanmasını bekliyorum. Mehmet Akyavuz'da iyi bir koşu geleceğini düşünüyorum. Bu mesafede şanslı olur diyorum. Bu grubu yani bir tık üstünde gördüğüm 2 numara ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım 5 numara olacak sevgili dostlar. Albunea olacak. Samet Arkuş'la kazanmaya yakın görüyorum. Onu da bir kere koşup kazanmıştı sevgili dostlar. Son koşusunda gayet tatminkar. Beğendiğim koşusunu handikap 16 1500'e dördüncülükte ayrılan 5'i de ikinci şanslı safkanım olarak önereceğim. Üçüncü atım Ustura olacak sevgili dostlar. 1 numara Mert Gökalp Aslan'la apranti arkadaşımıza ilk defa start alacak. Bakalım bu kısalan mesafede son koşusunu Ankara'da şartlı 5'te 6.'lıkla ayrıldı. Mesafe mi kısa geldi? Kısa geldiğini düşünüyorum sevgili dostlar. Yine de kuponumda yer vereceğim. Çünkü Mert Gökalp Aslan'la bu mesafeleri iyi başarılı koşan bir apranti arkadaşımız Ustura'yla da güzel bir koşu çıkartır diyorum. Biri de mutlaka kuponumda yer vereceğim. Dördüncü atım 3 numara Lord olacak sevgili dostlar.
Mustafa Kemal Kumbasar'la apranti arkadaşımız da 11 kez koşup 3 kere kazanma başarısı gösterdi. 298 günlük aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Güzel hazırlıklar geçiren 3 numaralı Lord'u da mutlaka kuponumuza ilave edelim. Şartlı 5'te sevgili dostlar bu mesafede güzel bir koşu sergileyip videosunu da izledim. Kazanma başarısı da göstermişti sevgili dostlar. Mutlaka kuponumuza ilave edelim. Mustafa Kemal Kumbasar'la hatta kazanmıştı. Yine Mustafa Kemal Kumbasar'la şanslı olur diyorum. 3'ü de kuponumuza ilave edelim. 5. atım 4 numara olacak sevgili dostlar. Hiç yabana atmayalım. Mücahit Bayır'la gerçekten çok iyi uyum içerisinde olan 4'ü de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Son olarak da 6 numara olacak Ali Kaçmaz'la, o da iyi uyum içerisinde olan 6 ile kazanmaya yakın görüyorum sevgili dostlar. Son koşusunun çimde başarılı koşamadı. Ondan önceki koşuları 2000'de uzun geldiğini düşünüyorum sevgili dostlar. Gerçi 2100'lere üçüncülükle ayrıldı ama şimdi bir startta çekmiş Ali Kaçmaz sever. Önlerde yerini alır. Viraja kadar rahat bir tempo ile geleceğini düşünüyorum. Sonlardan temposunu arttırıp fotoya doğru uzanabilir. Mutlaka 6'yı da kuponumuza ilave edelim. Sıralamam 2, 5, 1, 3, 4 ve 6 nolu atları kuponumda ayırmadan yer vereceğim. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında. Evet, ikinci koşumuz Maiden 2 yaşlı İngilizler 1300 metre kumla start alıyor. 8 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. 4 ile 5 nolu atlarımız ekürü olarak start alıyor sevgili dostlar. Evet, ilk startında gerçekten harika bir koşu sergileyen, ikincilikle ayrılan zaten Tay sevgili dostlar Ercan Çankaya ile Apranti arkadaşımız da yarım boyla arkasında kalan Hürsev sevgili dostlar. 2 nolu atımız Hürsev Özcan Yıldırım'la kazanmaya çok yakın diyorum sevgili dostlar. Yarın kuponumda banko olarak bırakacağım sevgili dostlar. 2 numarayı Hürsev'i. Evet, üçüncü koşumuz şartlı 5 dişilere mahsus 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre kumla start alıyor sevgili dostlar. Burada da 6 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Burada da bir ekürümüz var. 4 ile 6 nolu atlarımız ekürü olarak start alıyor. Zor bir koşu bizleri bekliyor. Buraya kapama taraftarıyım. Kuponumda sevgili dostlar H olarak belirteceğim. Zaten 4 ile 6 ekürüydü. 1, 2, 3, 4 ve 5 nolu atları ayırmadan kuponumda yer vereceğim. Son koşusunda bu mesafede karma felsefesi kazanma başarısı göstermişti ama sevgili dostlar yine bu grupla Buradaki atlarla o kazandığı koşuda ilk defa start alacak. Yani ilk defa demeyelim de sevgili dostlar, bu mesafede yani bir tek Vahşi Kız bu grupla ilk defa start alacak. Karma felsefesi de yani 5 kere bu grupla koştu. Başarı elde edememişti sevgili dostlar. Grup biraz ağır gelebilir. Ali Kaçmaz da karma felsefesine sevgili dostlar 1500'ü kazandı ama grup ağırlaştı şimdi sevgili dostlar. Aman diyorum, dikkat. Kuponumda hepsi olarak yer vereceğim sevgili dostlar. Kazanmaya yakın hepsi de benim için yani sürprize açık bir koşu görüyorum. Vahşi Kız ona keza güzel koşulara sahip. Bu grupta ilk defa koşacak. 3 nolu atımız Özcan Yıldırım'la iyi uyum içerisinde kazanmaya yakın. 1 numara Can of Meloş Ayhan Kurşun'la ilk defa start alıyor. İki koşusunda harika bir koşu sergileyip kazanma başarısı gösterdi. Aynı şekilde Adana'da, yani Ankara ve Adana kumunu gerçekten iyi koşan bir de var. Yani 1, 3, 2, 4, 5 yani bunları kuponumuza ayırmadan yer verelim. Kapatalım bu ayağı sevgili dostlar. Rahat bir yarış seyredelim diyorum. Yarın kuponumda hepsi olarak bırakacağım. Evet, dördüncü koşumuz Türkiye Spor Yazarlar Derneği Ankara Şubesi koşusu olacak. Kısa vade 6, 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kumla start alıyor. 5 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bu gruba bakıldığında zaten Ayhan Kurşun'un harika uyum içerisinde olan 3 kere koşup ikisinde kazanma başarısı gösteren 4 numara sevgili dostlar. İlk şans vereceğim atım. Bank olarak verecektim de sevgili dostlar, Saadettin Boyraz'la ilk defa start alacak olan Saadettin de bu aralar güzel at biniyor sevgili dostlar. Bir numarada ona rakip olarak kuponumda yer vereceğim. Yani 4 ile 1 nolu atları ayırmadan kuponumda şans vereceğim sevgili dostlar 4. koşuda. Evet, 5. koşumuz ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı oluyor. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 2200 metre çimle start alıyor. 10 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada ilk şans vereceğim atım sevgili dostlar, o da Altınoğlu atımız olacak. Er Meydanı son iki koşusu da gerçekten tatminkar olan, güzel koşulara sahip olan, son koşusunda zaten bu mesafede 2200 metre çimde Saadettin Boyraz 61 kiloyla kazanma başarısını gösteren Er Meydanı'na ilk şans vereceğim atım olacak sevgili dostlar, 6 numara. İkinci atım Darius sevgili dostlar, Emrah Sincan'la start alacak o koşunu, yani Er Meydanı'nın kazandığı koşunun Vedat İbiş'le Apranti arkadaşımıza güzel bir koşuyu çıkarttı. Üçüncülük de ayrılmıştı. Mutlaka kuponumuza da Darius'u de ekleyelim sevgili dostlar. Bomboş kiloyla start alacak olan Emrah Sincan'la 8'de kuponumda ilave edeceğim ikinci şansı atım olarak.
Üçüncü atım 4 numara sevgili dostlar. Harun Çanakçı ile Aprant arkadaşımızla start alacak olan son koşusunun şartlı 3'ü Ankara'da 2200 bu mesafede Er Meydanı'nın hatta geçme başarısı da göstermişti. Harun Çanakçı ile Yakutiye'yi de mutlaka kuponumuza ilave edelim 4 numarayı sevgili dostlar. Sonradan kuponumda yer vereceğim at 2 numara olacak Sukaya sevgili dostlar. Mert Gökalp Aslan'la, o da çok şanslı olur diyor. Mutlaka kuponumuza ilave edelim. 5 numara Ayhan Kurşun'la şanslı olur. Sonradan 1 nolu atımız Pratik Nevzat. Hiç yabana atılmayacak bir atımız sevgili dostlar. O da Mustafa Kemal Kumbasar'la 14 kere koşup 4'ünü kazanan, çok iyi uyum içerisinde olan 1 numara Pratik Nevzat'ta kuponumda yer vereceğim. Son olarak 9 nolu atımız Onat Kan olacak sevgili dostlar. Samet Arkuş'la start alan 9'da kuponumuza mutlaka ilave edelim sevgili dostlar. Yani şans vereceğim atlar 5. koşuda, yani ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı da zor koşuyla start alıyor sevgili dostlar. Evet, 6. koşumuz 1. altılı ganyanımızın da kapanış ayağı sevgili dostlar. Handikap 16, 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre kumla start alıyor. Burada bank olarak önereceğim. Kuponumda da yalnız başına bırakacağım sevgili dostlar. O da Mustafa Kemal Kumbasar'la Apranti arkadaşımız da ilk defa start alacak sevgili dostlar. Bu mesafelerde iyi koşular çıkartan son Ankara'da şartlı 4'te 1500 metre kumunda bu mesafe Özcan Yıldırım'la güzel bir koşu sergileyip ikincilikle ayrılmıştı. Boyunla sevgili dostlar. Şimdi kazanır diyorum. Kazanmaya yakın görüyorum sevgili dostlar. Kuponumda yalnız başına bırakacağım. Tabii ki rakipleri var burada. 8 numara Pro, ondan sonra 7 numara Bartolomeo sevgili dostlar. Bunlar da tehlikeli atlar ama ben yarın geçileceğini zannetmiyorum. Risk alıp risk almayı seviyorum sevgili dostlar. Hekimoğlu'nu 5 nolu atımızı Mustafa Kemal Kumbasar'la çok şanslı görüyorum. Kazanmaya yakın görüyorum. Bank olarak sizlere öneriyorum. Yarın da kuponda bank olarak bırakacağım sevgili dostlar. Akıncı ilk defa start alacak. Güzel koşulara sahip Ayhan Kurşun'la ama söz sahibi olacağını düşünmüyorum. 5 numara geçilmez diyorum. Kendi kuponumda bank olarak bırakıyorum. Sevgili dostlar, güvenmeyen arkadaşlar tabii ki de güvendiğiniz tuttuğunuz atları da ilave edersiniz sevgili dostlar. Evet, 7. koşumuz şartlı 5 dişiler mahsus 3 yaşlı Araplar 1200 metre kumla start alıyor. Burada da 9 Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar.
Burada da yani sıralamam 1'den 6'ya kadar yer vereceğim. Benim için zor bir koşu. Üst üste kazanma başarısı kumda harika işleri imza atan Şanlıurfa'da, sonra Elazığ'da aynı şekilde Caner Tepe ile uyum içerisinde 4 kere koşup 3'ünü kazanma başarısını gösteren Caner'le zaten 4 koşunun 4'ünde Caner'le sevgili dostlar start almıştı. 4 numara Şirinimsin, Şirin mi Şirin pardon arkadaşlar, Caner Tepe ile kazanmaya yakın görüyorum. Sonradan 1 numara Ceyda Hatun Saadettin Boyraz'la, 2 numara Velat Demir'le çok şanslı olur. Yani 1'den 6'ya kadar yazdığımız zaman rahat bir yarış seyrederiz diye düşünüyorum sevgili dostlar. Kuponumda yer vereceğim atlar 1'den 6'ya kadar kuponumda yer vereceğim atlar sevgili dostlar. Evet, 8. koşumuz burada da banko olarak önereceğim sevgili dostlar. Burada da 1300 metre kumla start alıyor. Maiden bir koşu, 2 yaşlı İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. 9 İngiliz atımızın zevkli mücadelesi bizlere bekliyor ama Samet Erkuş da kazanmaya çok yakın diyorum sevgili dostlar. O da 8 numarayı yine sizlere banko olarak önereceğim. O zaman 7 nolu atımız ikincilikle ayrılmıştı sevgili dostlar. Arkasından 9 nolu atımız 3. Hemen arkasından sevgili dostlar 8 nolu atımız da dördüncülükle ayrılmıştı Müslüm Çelik'le sevgili dostlar. Yani o dördüncülüğünü tekrar seyrettim. O kadar yani virajı döndükten sonra herhalde 6. 7. döndü. Dıştan o kadar güzel akışlı geldi ki yani mesafe de uzadı. Rahat bir şekilde geldi. Bir iki kamçı vurdu. Dördüncüye kadar yerleşti. Bu sefer çıkışta önlerde yerini alır. Samet Erkuş'la sevgili o viraja kadar çok rahat geleceğini düşünüyorum. Pixie 9 nolu atımızı Şenli Tay'da var da o da dördüncülükte ayrılmıştı ilk startında ama 8 numara geçilmez diyorum. Yine kuponumda 8. koşuda 8 numarayı sizlere bank olarak önereceğim. Kuponumda da yarın bank olarak bırakacağım 8 numarayı, Reyhan kızını sevgili dostlar. Evet, 9. koşumuz şartlı 3. 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre çimle start alıyor. 10 İngiliz atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Tabii ki burada Lua Lua Ercan Çankaya ile kazanmaya çok yakın diyorum sevgili dostlar. 3 koşusunda muntazamdı. 3'ünü de seyrettim. Harika bir koşu sergileyen Ercan Çankaya ile Apranti arkadaşımız da çok şanslı olur diyorum. Kuponumda ilk şans vereceğim atım olacak. İkinci atım Kısas Bey olacak. Caner Tepe ile, o da 7 kere koşup 2 kere kazanma başarısı gösteren uyum içinde olan Kısas Bey'in de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Üçüncü atım 5 numara olacak sevgili dostlar. Mert Gökalp Aslan'la Çim'de harika koşulara sahip olan, hep tabelanın içerisinde yer bulan, özelliği birinciliğe yakın diyorum. 5'i de mutlaka kuponumuza ilave edelim. Son olarak da 1 numara Cihane Bedel olacak sevgili dostlar. O da İsa Katar'la Aprant arkadaşımız da ilk defa start alacak olan biri de mutlaka kuponumuza ilave edelim sevgili dostlar. 9. koşuda 2, 3, 5 ve 1 nolu atlar benim için yeterli olacak. Evet, 10. koşumuz son koşumuz, ikinci altılı ganyanımızın da son ayağı oluyor. 1400 metre kumla start alıyor. Handikap 14, 4 yaşlı Araplar. Bir ekürümüz var. 3 ile 5 nolu atlarımız ekür olarak start alıyor. 12 atın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Burada aslında kazanmaya çok yakın gördüğüm ekürler 3 numarayı sevgili dostlar 200 günlük bir aradan sonra güzel işlerle bu koşuya hazırlanmış sevgili dostlar. 3'ü ilk şans vereceğim atım olacak. Tabii ki yani buna da rakip 8 numara Beşir Efe olacak. O da Harun Çanakçı'yla start alacak olan son koşusunu Kocaeli'de 1500'de şartlı bire güzel bir koşu sergileyip kazanma başarısı gösteren 8 numara Beşir Efe ile yazdık mı yeterli olur. 3 ve 8'in arasında geçecek bir yarış görüyorum sevgili dostlar. 3 nolu atımız 5'te Fırtına Elman da bence güzel bir koşu sergileyeceğini düşünüyorum. Hatta 2 ekürü de 3 ile 5'te ikisi el ele kol kola da girebilirler. Hatta ben böyle bir ikili de deneyeceğim sevgili dostlar. 3-5 3-5 yazıp sıralı ikili de deneyeceğim. Bakalım yani onun da güzel koşuları var. Fırtına Elman'ın da mutlaka yani değerlendireyim. Yani 3 numara başta olmak üzere hemen arkasında 8 numara atımızda kuponumda yer vereceğim sevgili dostlar son koşumuzda. Evet, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ankara şablonum buydu sevgili dostlar. Tabii ki tuttuğunuz atlar varsa öncelik verin sevgili dostlar. Bankomu değerlendirmeye çalışın. Güvenmeyen arkadaşlar yanına tuttuğu atları da ilave edebilir. Güzel bir şablon çıkartıp yani Ankara paraya açık, gerçekten güzel tatlı bir para vereceğini umut ediyorum. İnşallah ayrılan kazanan bizim ailemizden çıkar sevgili dostlar. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bol şanslar diyorum. Yorumlara yazmayı unutmayalım sevgili dostlar. Beğenme tuşuna basmayı da unutmayalım. Sevinirim sevgili dostlar. Yorumlara tuttuğunuz atları mutlaka yazalım. Sevgili dostlar, yorumları okuyan arkadaşlarımız da var. Ben de her zaman yorumlarınızı, o güzel yorumlarınızı okuyup elimden geldiği kadar değerlendirmeye çalışıyorum. Sizlere de cevap vermeye çalışıyorum sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Bol şanslar.